Şimdi arkadaşlar deneyimizi önce bir anlatalım. Ne deneyi yapacağız? Bir tane demir çubuğun etrafına tel saracağız ve demir çubuğun etrafında tel sarılı görüyorsunuz. Ve altında pil var. Pilin olması ne işe yarayacak arkadaşlar? Ne işe yarayacak?
Mıknatıslık özelliği kazandıracak.
Peki pilden ne geçecek arkadaşlar? Akım geçecek değil mi? Akım geçecek. Bu akım böyle telin etrafında dolanacak ve demir çubuk mıknatıs özelliği kazanacak. Normal mıknatıs özelliği kazandığını nereden anlarız arkadaşlar? Şuradan anlarız. Bir mıknatıs arkadaşlar, buradaki mıknatısa toplu iğneyi tuttuğumuzda mıknatıs toplu iğneyi kendisine doğru çekiyor. Aynı özellik burada da oluyor. Gördüğünüz gibi. Tut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çubuk toplu iğneyi kendisine doğru çekiyor. Peki bunun altına, bu mıknatısın altına bir tane daha arkadaşlar koysam. Şimdi mıknatıslanma ile çeşitler vardı. Dokunma, etki, bir de sürtünme vardı. Hangisini gerçekleştirmiş oldu burada?
Etki.
Etki mi? Bakın bakalım.
Hem etkiden dokunma mı?
Dokunma arkadaşlar, dokunma şu an. Dokunma ile buradaki şuradaki demir